Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir takipçi kutu açılımıyla da karşınızdayız.
Evet, a, ama şuraya bakarsan kupa şeyine, kupa şeyine Jorda kadar gelmiş.
Heh. Baya, bayağı bir açmış değil mi arkadaş?
Evet, Jorda kadar gelmiş yani.
Jorda kadar mı?
Evet.
<laughs>
Yani adam hiçbir şey biriktirmemiş.
Yok, bayağı biriktirmiş. Burada da bir mega kutu, şunu alalım.
Ya baba, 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 bana, ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım, ben.
bin gold. Oo, dur açacağım, dur bekle. Bir oranlara bir bakalım, bir bakalım, bekle oran.
Oranlar çöp.
Ya bakalım, öyle denmez, öyle konuşulmaz. Hiç güzel bir konuşuk değil.
Bak ne oldu, ne oldu?
Evet, destansı, gizemli, efsanevi oranımız çok düşük.
Sıfır, sıfır.
Destansı, gizemli oranlarımız güzel. Yıldız ve aksesuara yokmuş. Almaya da gerek yok. Çok güzel.
Hadi ben şimdi açayım şuradan bir Ronaldo gelsin.
Şimdi arkadaşımızın eğer burada yüz altmış falan elması olsaydı, hatta yüz kırk dokuz, evet yüz kırk dokuz, hatta yüz otuz dokuz, evet yüz otuz dokuz elması olsaydı,
Hayır, yüz, yok yüz, yüz dokuz elması olmasaydı.
tabi yüz otuz, yüz otuz dokuz elması olsaydı otuz elmas daha alıp Brawl Pass'ını aktif edebilirdim arkadaşlar.
Hayır, yüz elmas olsaydı hepsini almıştı.
Evet. Evet, siz de böyle biriktirip böyle otuz elması kadar eksiğiniz olursa ben onları tamamlarım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kutu biriktirin yeterli. yüz otuz dokuz elmasını, yani otuz tane elmasınızı ben tamamlarım. Kutu açılımı yaparız. Bilginiz olsun. Şimdi Yusuf Hamza ile birlikte açacağız.
Ben açacağım önce.
Yusuf Hamza mega kutuyla başlayacak. Ya Allah, bismillah diyor.
İnşallah, inşallah buradan Ronaldo verir.
Ronaldo mu? beş dedi.
Ya Ronaldo vermedi.
Ronaldo'nun kramponunu verdi.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Bunu boş geçtik. Buradan devam ediyoruz. Biz büyük kutuları severiz değil mi babacığım?
Ee,
Hadi.
evet. Hadi oradan bir Ronaldo kara.
Bismillah diyoruz. elli sekiz dedi.
Ronaldo vermedi.
Bir şey vermedi.
Ronaldo'nun ayağı geldi.
Bir savaş kutusu gene bir şey vermedi.
Ronaldo'nun Ronaldo'nun kostümü geldi.
Nalları geldi. Ronaldo'nun nalları geldi.
Ronaldo kostümü geldi Ronaldo.
Crow'u verdik. Bir büyük kutu daha doksan bir dedi. Bir şey vermedi.
Ronaldo'nun kostümü geldi.
Bir büyük kutu daha yetmiş beş dedi. Gene bir şey vermedi.
Ronaldo'nun kostümü geldi.
Savaş kutusu bir şey vermedi.
Ronaldo yine kostüm geldi.
Bam diyorum, elli yedi dedi. Gene bir şey vermedi.
Yine kostüm verdi Ronaldo'ya.
Mega mega, dur bakayım kaç tane mega kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane mega var arkadaşlar. Megaların hepsini en son açalım Yusuf Hamza. Savaş kutularını falan açalım.
Ben.
En son megaları açalım.
Ronaldo'nun bir de Ronaldo'nun bir de karakterini verdi.
Şunu bir dakika. Bunu karakter çıkarsa ona veririz.
Bunu Ronaldo'ya ver. Ronaldo'ya ver.
Ronaldo'yu mu? Dur bir dakika dur. Sakin ol.
Ronaldo var arkadaşım.
<laughs> Yusuf Hamza düştü. Bak büyük kutuları falan ben açayım. Son beş tane mega kutuyu sen aç, tamam mı?
Ne oldu?
Anlaştık. Oldu, anlaştık mı?
Aa.
Niye?
Aa.
Tamam, megaların hepsini ben açarım.
Ama ben de hepsini açarım.
Ama ya, ya ne yapıyorsun?
Bak şimdi nasıl Ronaldo, nasıl Ronaldo çıkaracağım.
Aç bakalım. Yusuf Hamza Ronaldo çıkartmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ronaldo çıkaracağım diyor. Ronaldo Konami çöp çıkarıyor.
Konami çöp çıktı arkadaşlar. Konami. Yusuf Hamza bütün oyun oyun yapımcılarına giydirmeye devam ediyor.
Hadi Ronaldo geldi, Ronaldo.
Bir büyük kutu kırk altı dedi.
Yine yine Ronaldo, yine Ronaldo'nun kostümü verdi.
Bir şey vermedi.
Yok artık. Baba kaç tane Ronaldo'nun kostümünü verdi ya?
Gene bir şey vermedi. yetmiş dokuz tane.
Ya yok artık. Konami sen nasıl Ronaldo?
Karakter vermiyor oğlum. Karakter vermiyor. Niye böyle yapıyor? Dur bas. Trabzon seksen dört.
Trabzon'dan Trabzon'dan ebet ediliyor.
Bir şey. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Dur.
Trabzon'dan diyor, Juventus'tan gelirse Ronaldo.
Heh, tamam. İlk bir, iki, yavaş, beş. Niye bu kadar hızlı açıyorsun?
Ronaldo'nun kostümünü verdi.
Aha, Ronaldo'nun kostümünü verdi. Hiçbir şey vermedi. Pis Supercell. Ya Allah, bismillah. beş. Ya arkadaş bir şey vermiyor ya.
Ya Konami, e, Konami çöp çıktı.
Ya Konami çöp çıktı. Gene bir şey vermedi Yusuf Hamza.
Dört.
Gene bir şey vermedi Yusuf Hamza.
Ya yok artık. Konami'ye bir çakacağım şimdi uzaya gidecek.
Yok artık ya. Dur ya dur. Bir dakika dur. Kaynaklar. Şuraya yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bir önceki videoda çıkmamıştı. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi gitmiş arkadaşlar. Onur yazalım bakalım. Onur duruyor mu? Onur duruyor.
Onur. Onur'a ben açarım ya.
bir, iki, üç, altı! altı dedi.
Hadi, hadi Ronaldo, hadi Ronaldo, Ronaldo.
Son dakika altı dedi. Dur. Dur. Mortis!
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
İşte bu be. Ronaldo bu be. Bu Ronaldo işte, bu Ronaldo.
Ronaldo çıktı.
Bu Ronaldo işte bu.
Ronaldo çıktı.
Son atışı vurduk, gol oldu. Dur. Bekle.
Ronaldo, hadi Ronaldo'ya bas.
Dur, Ronaldo'ya verelim bunları hadi.
Ronaldo, Ronaldo.
Hadi Ronaldo'ya verelim bunların hepsini, Ronaldo'ya verelim.
Ronaldo.
Bunları Ronaldo'ya verelim hadi.
Ronaldo.
Bunları Ronaldo'ya verelim.
Verdi Ronaldo.
Bunları Ronaldo'ya verelim.
Bak Ronaldo hem gol atana kadar sü.
Ronaldo. Evet, Ronaldo'ya verdik arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Bundan sonrasında biriktirirse arkadaşımız yeni sezonla birlikte onları da açacağız. Ona sözüm var. Dediğim gibi yüz altmış dokuz, yüz otuz dokuz kadar elmasınız olur. Yani yüz kırk, yüz otuz dokuz. Yani otuz elmasla tamamlanacak herhangi bir Şeyde Brawl Pass'ınızı aktif ederim arkadaşlar. Bilgin, bilginiz olsun. Kaan kardeşimize bir adet Mortis çıkarttık. Şöyle gösterelim.
Evet, Ronaldo Mortis değil Ronaldo.
Hemen şöyle yükseltelim.
Ron Mortis değil Ronaldo.
Evet, gördüğünüz gibi yükselttik.
Ronaldo'yu çıkardık.
Seçtik. Onur yazdık.
Ronaldo.
Totem yazdık. Onur yazdık. Aldık arkadaşlar. Onur yazdık, aldık. Bu da bir totem olsun. yedi yüz yetmiş yedi G G'lemişler. yedi yüz yetmiş yedi çöpe gitmiş. Bir tane böyle tek atışma bir yapalım ya.
Hadi Ronaldo'yla şut çekelim adamlara.
Bir Ronaldo'ya bir iki tokat atayım değil mi adamlara? Bir iki to- tokat atayım adamlara.
Evet.
Bış, bış.
Ronaldo'yla dış dış. Ronaldo efsane çıktı. Bir çakıyor Ronaldo. Kutu kırılıyor.
Mortis'e Yusuf Hamdi Ronaldo diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Aa, Ronaldo, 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 Ronaldo gidiyordu.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Alex de Souza gibi uça uça vuruyor.
Evet. Ayakta değil, Ronaldo.
Ronaldo. Evet. Mortis'le yükleri topluyoruz. üç kişi kalmış.
Gol.
Boom.
Gol.
Şunu da alalım. Bam bam. Bam. Ronaldo sürüyor Yusuf Hamdi. Ana, kendi kendimize birinci olduk <laughs> arkadaşlar. Biz gezerken kendi kendimize birinci olduk. Evet arkadaşlar. on kupasını da almış olduk kardeşimizin. Böylece altmış tane almış oldu.
Baba hadi bir daha oynayalım. Çok
Evet arkadaşlar. Böyle kutu açılımlarının gelmesini istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.